Herkese merhaba arkadaşlar. Sorularınıza Cevaplar serisinin yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bir arkadaşımız demiş ki hocam e, hedef Boğaziçi ama kaygılıyım ya olmazsa diye. E, önerileriniz nelerdir? Ben bu kaygımı, stresimi nasıl yenebilirim diye bana bir soru sordu. Hedefimiz Boğaziçi, çok güzel bir hedef tabii ki de. E, bu arkadaşımız sanırım D G S'ye hazırlanıyor. D G S ile Boğaziçi'ne girmek istiyor. Şimdi arkadaşlar e, ya olmazsa diye siz de tabii kendinizi bu arkadaşımızın yerine koydunuz şu anda. İşte sen de nereye istiyorsun? İTÜ'yü, ODTÜ'yü istiyorsun, ne bileyim başka başka üniversiteleri istiyorsunuz, güzel üniversiteleri istiyorsunuz. Olsun diye çabalıyorsunuz. Ama olmayacak korkusu da bir yandan içinizi kemiriyor. Tabii ki sizi de anlıyorum. Yani ben de üniversite sınavına hazırlanırken o kadar çabalıyorum, soru çözüyorum. Ya olmazsa bir şey kazanamazsam bu çabalarım boşa mı gidecek diye insan düşünmeden kendisini e, alamıyordu. Bu şekilde düşünüyorduk yani. Ama yani e, şimdi bakıyorum da geçmişe, o zaman şunu kaçırmışım. İnsan e, idealleri uğruna çalışmaktan vazgeçtiğinde o hedefe ulaşması imkansız hale geliyor. Yani bir hedefiniz varsa ve bu hedef için çalışmaya devam ettiğiniz müddetçe o hedefe kesinlikle ulaşacağınızı ben size söyleyebilirim. Garanti edebilirim. Ama tabii ki de bunun süresi size bağlı. Yani bu süreci ne kadar iyi yönetirseniz, çalışma planlarınızı ne kadar güzel yaparsanız, haftalık programlarınızı, eksik olduğunuz konuları ne kadar güzel tespit ederseniz, bu konuların üzerine ne kadar iyi bir şekilde giderseniz, ancak bu şekilde hedeflediğiniz bölüme, üniversiteye e, direkt istediğiniz sene, istediğiniz zamanda ulaşmış olursunuz. Ama mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki sayısaldan çok eksiğimiz var ama sözelden iyiyiz. Buna rağmen her gün ısrarla çalışma planımızın yüzde ellisini sözel çalışmasına ayırmışız. E, sözelden zaten iyi bir pozisyonda olmana rağmen hala daha sözel çalışmanın sana bir getirisi olmaz. Sadece hızın artar. Bu da netlerine e, pozitif yansıması bir veya iki net şeklinde olur. Onun yerine günlük çalışma planlarınızın yüzde seksenini sayısala yönlendirmeniz gerekir ki sayısal netleriniz de artık sözel gibi güzel seviyelere gelsin. Veya sayısal kapsamında konuşacak olursak diyelim ki sayısal üç parça matematik, sayısal mantık ve geometri. Bu üç parçada arkadaşlar matematik kısmında çok iyisiniz. Yani matematik kısmında sorulan İşte otuz otuz beş civarı sorunun yirmi beş civarını, otuz civarını yapabiliyorsunuz. Fakat sayısal mantık kısmında sıkıntımız var veya geometri kısmında sıkıntımız var. E ne yapacağız? Israrla matematik kısmından soru çözmeye devam etmeyeceğiz. Günlük çalışma planlarımızı, haftalık çalışma planlarımızı, programlarımızı hazırlarken daha çok sayısal mantığa ve geometriye yükleneceğiz ki bu sayede geriye kalan işte yirmi yirmi beş soruluk sayısal mantık ve geometri kısmını netlerimize yansıtacak şekilde pozitife dönüştürelim. Yani arkadaşlar, e, üniversite olarak istediğiniz üniversite olmayacak diye kaygılanmak yerine eksiklerinize odaklanıp o hafta o eksiklerimi ya tamamlayamazsam diye kaygılanmanız sizin açınızdan daha mantıklı. Kısa vadeli kaygılar giderilir çünkü. Uzun vadeli kaygıyı gidermek mümkün değildir. Şimdi ben burada ne, ne söylesem Boğaziçi ya kesin kazanırsın falan desem bile senin o kaygı içinden gitmez. Yani önümüzde ne kadar var? dört beş aylık bir süre var ve bu süreçte sen bu süre boyunca bu kaygıyı yaşayacaksın zaten. Ama bu kaygını ne azaltır? Denemelerden yaptığın güzel netler azaltır bu kaygını. Bunu da sağlamak için, denemelerde güzel netler yapabilmek için de e, ne yapmamız lazım? Eksik olduğumuz konulara güzel bir şekilde odaklanıp sayısal mantıktan mesela bir tane kitap bitirmeye çalışacaksın. Geometriden bir tane kitap bitirmeye çalışacaksın. Bu sayede oralardan soru kaçırma oranın düşecek ve daha güzel bir şekilde istediğin bölüme daha rahat bir şekilde yerleşmiş olacaksın. Y K S adına konuşalım. Mesela Boğaziçi istiyor arkadaşımız. Y K S ile girmek istiyor ve istediği bölüm için gereken netleri hesapladığında T Y T matematikte de A Y T matematikte de işte otuz civarı net yapması gerektiğini görüyor. Şu an yaptığı netlerde on beş yirmilerde diyelim. E ne yapması gerekiyor bu arkadaşımızın? Eksik olduğu konuları güzelce tespit edip geometriden mesela hiç soru çözemiyorsa geometriye ağırlık verip önümüzdeki süreci en iyi şekilde değerlendirmek için çabalaması lazım. Bunun için her zaman arkadaşlar düşüncelerinizi kağıda dökmenizi tavsiye ederim. Bir düşünceyi çünkü kağıda döktüğünüzde ancak onu somutlaştırıp hayatınıza uygulayabilirsiniz. Zihninizde sürekli döndürerek onu e, unutma ihtimalinizi arttırırsınız. Zihninizde döndürmeyin. İşte bu hafta şu konuya çalışacağım, bu hafta bu konuya da çalışacağım, o konuda var, bu konuda var şeklinde kafanızda döndürmeyin. Bir tane A dört kağıt alın. Yazın oraya çalışmak istediğiniz gereken, çalışmanız gereken konuları güzelce yazın oraya ve o konulara o hafta odaklanın. Her güne bir konu atayın. O konudan o gün elli tane yüz tane soru çözün. Eksikse sorularınız internetten P D F indirin veya e, kitapçılardan kitap edinin ve eksiklerinize odaklanın. Eksiklerinizi tamamlayamama kaygısına düşün. Yani de ki Kendine. En son yaptığım denemede yaş problemi sorusunu kaçırmışım. Yaş problemlerinden bir sonraki denemede soru kaçırmak istemiyorsam bir sonraki denemeye kadar yüz tane yaş problemi sorusu çözmeliyim. Kendine bunu söylersen eğer bir sonraki denemede gerçekten de yaş probleminden soru kaçırmazsın. Ha belki netlerin artmaz. Yaştan kaçırmazsın, işçiden kaçırırsın. İşçiden kaçırmazsın, e, ne bileyim geometriden bir soru kaçırırsın. Ama netlerin artmasa bile artık senin yaş problemiyle ilgili sorunun kalmayacak. Bu şekilde her konudaki sorunlarımızı çöze çöze, yani bir iplik düşünün, iplik düğüm olmuş, düğümleri tek tek çöze çöze ipliğin sonuna ulaşacaksın. Ama sen ben buradan ipliğin sonuna nasıl giderim diye kaygılanmaya başlarsan çözüm olmaz ki bu. Burada kendi kendine kaygılanırsın. Sen ufak ufak ipliği, düğümlerini söke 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 en sona ulaşacaksın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Boğaziçi'ni istiyorsan olacaktır. Neden? Çünkü sen çabalıyorsan olacaktır. Çabalamıyorsan olmayacaktır. Bu yılda çabalasan, mesela öbür yılda çabalasan illaki bunları üst üste koyduğunda bir gün Boğaziçi'ne yerleşeceksin. Ha bu yıl olur, öbür yıl olur. Onu bilmiyorum. Ama eğer idealinde varsa ve kazanmak azmindeysen bu yıl olacak diye de kendini kasma. Yani sonuç olarak sen bu mesleği, edindiğin mesleği yıllarca yapacaksın. kırk sene, elli sene belki bu mesleği yapacaksın. Ve çok istiyorsun. Gönül, gönlünden burası geçiyor. E, o zaman o kadar da kasma. Yani bu yıl olacak diye uğraş ama olmazsa da öbür yıl yine çalışmalarına aynı hızla devam et. Bu uğurda vazgeçmeden savaşmaya devam edersen kazanırsın. Ama vazgeçersen o zaman artık başka bir üniversite, başka bir bölüm, sevmediğin bir bölüm okumak zorunda kalırsın. Bu da hoşuna gitmez. Uzun vadede canını sıkar. Uzun vadede canın sıkılmasını istiyorsan kısa vadede çözümler bulmaya başlamalısın. Çözüm de sende. Denemeni yapacaksın, yapamadığın soruları tespit edeceksin ve oralara yöneleceksin. Sorularınıza cevaplar devam edecek arkadaşlar. Yorumlar kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.